Mahur. Mahur dur. Mahur. İyileşeceğim seni. Ah! Mahur. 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 Mahur uyan. Mahur. Mahur uyan benim güzel. Mahur. Mahur.
Bazı anlar vardır. Güçlü görünürsün. Karşındakini yeneceğini sanırsın. Hatta ve hatta onu yeneceğin silaha da sahipsindir. Ama aslında içten içe bir taraftan gerçeği de çok iyi bilirsin.
Neymiş o gerçek?
Aslında bütün bunlar mağlubiyeti bir türlü kabullenemeyen zihninin sana oynadığı bir oyundur. Savunma mekanizması yani. Benim hayatımın çoğu böyle geçti de oradan biliyorum.
Senin bir halt bildiğin yok. Sen sadece bir kuklasın. Ama kendini insan zanneden bir kukla.
Pinokyo.
Pinokyo insan olmak istiyordu. Sen kendini insan sanıyorsun. İkisi farklı şeyler. Sen sadece ipini kimin tuttuğu belli olmayan, korkak, yüreksiz, vicdansız bir kuklasın. Sana üzülüyorum.
Mahur. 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 Mahur uyan. Mahur. Necati! Necati!
Allah'ım ne büyük bir aşk ama. Allah aşkına söyle, sen şimdi böyle bir aşkı bir kenara bırakıp bana istediğimi vermeden buradan gideceksin öyle mi?
Beni ilgilendirmez.
Yapma. Gözlerindeki kıskançlığı görmüyor muyum sanıyorsun? Ah siz aptal aşıklar. Hayatını tek bir duyguya mahkum etmeyi marifet sayanlar. Sizler bana istediğimi vermeye mahkumsunuz.
Sen burayı kendi mutfağın sandın herhalde Necati.
<laughs> Vay vay vay. Her şeyden de haberim var diyorsun ha? Ama ne fayda. Birazdan Maraşlı koşarak gelecek ve diyecek ki Hilal ne istiyorsa ver. Yoksa sevdiğim kadın ölecek. Mahur ölecek Hilal. Ne istiyorsa ver diyecek.
Ne yazık ki buna o karar veremeyecek.
Öyle mi dersin? Bence sevdiklerini kaybetmiş bir Maraşlı'dan her şey beklenir. İyisi mi? Sen bana Mehmet İnce'nin nerede olduğunu söyle. Çünkü zamanımız daralıyor.
Mehmet İnce yaşamıyor. Yaşasaydı da o bilgiyi kimsenin bileceğini sanmıyorum.
Yazık. Çoktan kanına karışmıştır. Artık geri dönüşü yok. Mahur'un zamanı kalmadı.
Mahur. Kurtaracağım benim güzelim. İyi olacaksın. İyi olacaksın.
Necati!
Celal.
Gebertirim lan seni. Allah'ıma kitabıma gebertirim. Nerede söyle? Panzehir nerede?
Biliyorum ama yaşaması sizin elinizde. Daha doğrusu ortağının elinde.
Saçmalama Celal.
Gel buraya gel. Ulan abi şerefsiz. Söyle lan yerini. Oğlum kız kardeşin içeride can çekişiyor. Manyak mısın sen? Söyle yerini.
Maraşlı.
Karışma sen.
Maraşlı.
Karışma dedim.
Tamam kes artık, konuşacak yeter.
Konuş. Söyle. Söyle lan.
Beni öldüremezsin. Beni öldürürsen her şey biter.
Ulan Mahur içeride can çekişirken sen alaveren daraveren benim umurumda mı sanıyorsun? Ha?
Benim umurumda ama.
Karışma dedim sana.
Kusura bakma, karışmak zorundayım. Çünkü orada Mahur'u öldüren kendi abisi sen değilsin. Kendine gel.
Bak bu doğru.
Ne yapalım peki? Bırakalım da içeride Mahur ölsün mü?
Mehmet İnce'nin yerini söylerseniz <clears throat> hala bir umut var bence.
Madem öldürmemi istemiyorsun, söyle Mehmet İnce'nin yerini.
Celal benden ne istediğinin farkında mısın sen?
Farkındayım. Mehmet İnce diyor, yaşıyor diyor.
Celal Mehmet İnce yaşamıyor.
Senin konumunda birinin bu kadar kötü yalan söylemesi çok acayip.
Yalan söylemiyorum. Mehmet İnce yaşamıyor.
Ben de yalan söylemiyorum. Mahur'un hiç vakti kalmadı. Zaman işliyor. Tik tak, tik tak.
Söyle şu adamın yerini.
Bana bak Celal. Senin düşmanın ben değilim, bu adam ve arkasındakiler. Kim olduğunu hatırla acilen, yoksa sana hatırlatacağım.
Ben kim olduğumu gayet iyi biliyorum. Sen de benim sevdiklerimden bu kadar kolay vazgeçmeyeceğimi biliyorsun.
Bizim önceliğimiz sevdiklerimiz değil. Ayrıca istediğin bilgi bende yok, anlamıyor musun?
Yalan söylüyor. Büyük yalan. Mahur'un hayatını tehlikeye atan kocaman bir yalan.
Bana bakın lan. Oyun oynamayın benimle. Mahur içeride ölüyor.
Ben de üzülüyorum ama yapabileceğim bir şey yok Celal.
Var.
Yapma Maraşlı. Biz bu yola bunun için çıkmadık. Bu kadar basit değil. Yapma.
Maalesef aşk karmaşık bir duygu Hilal'im. Ben bunu daha önce de söylemiştim. Yalnız zamanımız oldukça daraldı. Mahur'la vedalaşma vakti geldi de çattı.
Yapma Maraşlı.
Yapmazsa Mahur ölecek. Buna izin veremem. Necati.
Ne yaptın? Niye vurdun adamı?
Ölmeyecek.
Ne yaptın? Mahur ölecek, Mahur.
Kusura bakma, bu bilgiyi vermene izin veremem.
Panzehirin yerini biliyordu.
Burası benim problemim değil. Senin de problemin değil. Bu ailevi bir mesele. Senin görevin Mehmet İnce'nin ölüm emrini verenin kim olduğunu bulmak. Artık kendini toparla Maraşlı. Bu bir aşk filmi değil.
Ya görevse alıp götürsen adamı, neyin görevi?
Olmaz. Ne biliyor bilmiyoruz. Ne konuşacak bilmiyoruz. Ayrıca arkasındaki adamı bir daha bulabilir miyiz onu bile bilmiyoruz. Bak eğer Mehmet İnce ile ilgili en ufak bir bilgiyi sızdırırsa sadece Nevzat ve Mahur ölmez. Hepimiz mahvoluruz. Sen, ben, Zeliş.
Ne yapmamı istiyorsun benden?
Kaybettiklerine vedalaş. Uyandığı zaman da Necati'yi sorgulamakla başla. Arkasındaki adam kimmiş öğren.
Anladım. Sevdiklerini kurtarmak için sırlarını feda etme diyorsun.
Aynen öyle.